Arif Işık, Halı Kilim Travel ve ihanet.
216.
Ali, tanımadın mı beni?
Tanıdım. Gözlerin açılmış ama bu sefer de ben görmüyorum. <laughs>
Ne yaptınız lan böyle? Değdi mi bari olanlara? Yürü gidiyoruz.
Geleceğini biliyordum. Nasıl? Sana güzel bir gelecek hazırlamış mıyım? Pertev Grup şu an dünya devi. Oyuncak işini bıraktık. Ulaşım, enerji her yerdeyiz. Dünyayı yönetmek çocuk oyuncağı değil Arif. <laughs>
Kendine çok güzel bina yapmışsın. Önü hiç kapanmaz. Herkesin sevgilisi de olabildin mi bari?
Oldum. Daha fazlası oldum. Kör kızların gözlerinin açıldığı filmleri de bıraktım artık.
Aşk olsun Ali. Benim de mi hiç hatırım yok?
Ali değilim ben. Onu Arif'le kaçarken düşünecektin.
Ne kaçması lan, manyak mısın sen?
Kaçmadım ki. Sen yanlış anlamışsın.
Sana bir soru. Olmayan bir kalp kırılır mı? Kırıldı. İlk defa birini sevmiştim. Hem aşkımı hem de dostumu kaybettim. Adeta bir Türk filmi değil mi?
216 kardeşim. Ulan geldiğinde Türk filmi istiyorum demiyor muydun? Ulan her tarafı Emeriklere, James Cameron'lara çevirmişsiniz. Edison diyordun oğlum, Filiz Akın diyordun lan. Christopher Nolan yapmışsın kendini. Ulan bir tane insan kalmamış dünyada, görmüyor musun?
Görmüyorum elbet, görmüyorum ya. İnsan yok ama tanıdığım çok iyi robotlar var Arif.
Bak robot, sana 50 sene öncesinden bir emaneti vereceğim şimdi. Kendine gel!
Arif!
Ceku, balım.
Ceku.
Kısa bir işim var, derhal çıkacağız.
Ben 5 dakikaya hazırım.
Tamam aşk itilişkom.
Ceku beni tanımadı. Ceku.
Tarihle oynamayacaktın Arif Efendi. Gora ilk giden prensesi alır.
Gebertirim lan seni. Öldürürüm.
Ölmek için çok geç Arif. Ben yıllar evvel öldüm.
Lan!
Sen nereden çıktın lan? Embesil!
Besim Toker. <laughs> Hayırdır çelik tencere işine mi girdiniz?
Pertev, öldür onu!
Sus ulan amına kodumun fritözü. Oğlum bak bizlik şeyler değil bunlar bak. Bizlik şeyler değil.
Durun, kavga etmeyin.
Siktir et, iki tane var zaten.
Arif! Arif!
Nazar nazar.
Yeter!
Kıza ne vuruyorsun ibiş?
Gel bakalım nazar boncuğu.
Haklısın. İyi gününde yanında olamadım. Kıskandım seni. Antikalarına da hasar verdim. Affet.
Dünyanın en değerli antikaları eski dostlardır Arif. Bye bye.
Senin yapacağın işi sikeyim ben.
Arif! Eşek!
Nerede çekildi bu resimler?
Aşıklar Tepesi'nde.
Robot nerede?
Bilmiyorum dedim ya. Bırakın beni adiler!
Aşıklar Tepesi'nde buluşmayacak mıydınız Allah'ın köylüsü?
Köylüye kurban olun siz.
Besim Bey, Almanlar İzmir fuarına giriş yapmışlar. Robotu ne zaman...
Ulan şimdi başlayacağım senin Almanlarından ha. Yeter artık be! Yeter! Gebertirim ulan seni. Şimdi siktir git buradan!
Gittim efendim.
Vurdun bana bu.
Neden bu kadar kötüsünüz siz?
Ben kötü değilim küçük hanım. Siz salaksınız. Bana fırsat veriyorsunuz, ben de coşuyorum.
Atlayıp gidelim Arif ya. Gora'da 2 dakika sürmez işi.
Hiçbir yere gitmiyoruz. Yok öyle bir şey. Sevdiğini söylemeden hiçbir yere gitmiyoruz. Önce sevdiğini söyleyecek. Kız nerede asıl? Alo?
Arif'ciğim ne haber? Besim ben.
Aha, ne haber, nasılsın?
İyi vallahi hep aynı. Öpüyorum.
Hadi bay bay.
Bay canım.
Bu neydi ya? Alo?
Robotu yarın öğlen makinede gazinoya getireceksin. Yoksa kız ölür.
Ne manada ölür? Getirmezsek anlamında mı? Alo? Alo?
Ne diyor?
Çok karışık. Hiçbir şey anlamadım.
Besim Bey hoş geldin.
Arif Bey, Besim Beyler geldiler.
Tamam geliyoruz. Garavel hocam, hazır mıyız?
Hazırız. Bu tamam.
Hadi bakalım oyuncakçı. Seninle oynamaya geliyoruz.
Hem de nasıl?
İyi günler.
Arif dediklerini sakın yapma.
Alevciğim bugün ne kadar güzel değil mi Garavel hocam?
Maşallah çok güzel görünüyor.
Tıraşı kes. Robotu getirdim mi?
Besimciğim birazdan seni öyle döveceğim ki keşke anam beni aldırsaymış diyeceksin.
Doğum kontrolü demişken masanın altından tuttuğum silahım affedersin tam taşaklarına denk geliyor Arifciğim. İstersen biraz daha sakin olalım ha?
Öyle mi? O zaman şöyle tam ortalayalım da baş ağrısı yapmasın. He? He?
Siz nasılsınız hanımefendi?
Çok iyiyim. Siz?
Sağ olun, iyiyim.
Ben sizi şeye benzettim bir an.
Kime?
Dur neydi? Hah, Ömer Şerif.
Öyle mi? Ben de abinizi şeye benzetiyorum. MFÖ'den Sabri.
O kim ya?
Bir boka benzetemiyorum onu diyorum işte. Yarra bandı.
Etrafınız sarıldı. En ufak bir yanlışınızda yakarım.
Arif ne olursun.
Bak Besimciğim, kızı veriyorsun, robotu falan da unutuyorsun. Sonra kendi dünyanda topaç mı çeviriyorsun, telli arabayla mı oynuyorsun, aynen devam ediyorsun, tamam mı canım?
Sana robotu buraya getir dedim.
Aa, Zeki Müren. Aa, el salladım görmedi.
Evet ya, bana da yaptı bir kere, var öyle bir huyu var.
Gerçekten delireceğim artık. Gördünüz mü kıyafetini?
Aman Zeki Bey, lütfen.
Yok efendim. Artık tahammül sınırlarını aşan bir raddeye geldi.
Bana bak Şorlo, robotu derhal buraya getireceksin. Er yetiş. Arif Bey'le ilgilenin canım.
Lan Karacaoğlan o silahı yerine sok, sana buradan bir koyarım, can salonundaki filmde oynamaya başlarsın ha.
Sıkarım.
Sık ama ortasından sık. Hadi sıksana.
Benim kafamı bozma bak.
Sık, sık ulan.
Sıkarım.
Sıksana.
Sıkarım.
Sık.
Beyler, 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 beyler.
Rica ediyorum.
Hepinizin affına sığınıyorum efendim. Hadsiz!
Abi kıza bak.
Arif 216!
Tamam ben de.
Dur! Er yetiş! Arif!
Tamam abi.
Arzın merkezine de gitseniz sizi bulacağım efendim. Allah kahretsin. Kuzu kuzu. Enteresan. Ah. Ah.
Kıpırdama ulan deve.
Ah, vuruldum.
Zeki Müren mi? Kimin tezgahı ulan bu?
Zeki Bey. Aman yarabbi. Zeki Bey, kalkın lütfen.
Neden? Neden beni taklit ediyorsun? Değdi mi bütün bu olanlara?
Zeki Bey, affedin bizi. Her şeyi aşk için, sevda için yaptık. İyi misiniz?
Afiyetteyim efendim. Topuğumdan vuruldum. Lakin mantar topuk olduğu için ziyan yok. Gayet iyiyim.
Çıkış 100 metre sonra sağda.
216. Kardeşim, Zeki Bey affedersiniz. Çıkarmadan pili ısıtmam gerekiyor da.
Çıkarmadan. Ben de o şekilde telakki etmiştim efendim.
Aman yarabbi.
Beşeker.
Robotumu getiren.
Getirin robotumu!
Bırak sizi yoksa vururum lan!
Beyler, kimse kımıldamasın. Vallahi bak ana kofraya böyle bir çakarım, robot falan kalmaz. Bırak kızı, bırak!
216!
Eğer robotumu vermezsen kızı vururum.
Vallahi bak robot kalmaz. Vallahi bak. Yok, her yere baktık. Bütün yedi kuleyi gezdik.
Arif, Ali'nin robot resmini yaptım. Her yere asalım. Ulan kahveye getirir ha.
Robot nereden çıktı ya? Robot nereden çıktı? Benim ağzımdan robot diye bir şey çıktı mı?
Ay geldi galiba.
Arif Işık sen misin?
Hanginiz lan bana vuran? Nerede 216?
Abi. Merak etme, arkadaşın iyi.
Ne oldu Arif? Kim bu arkadaşlar?
Telaş yapma, anlarız şimdi.
Besim Bey seni köşke bekliyor.
Besim Bey mi? Kim oynuyor Besim Bey'i?
Zafer abi.
İyi.
Ali?
Telaş yapmayın. Alıp gelin.
Atla.
Hani birlikte çalışacaktık ya, para falan biriktirecektik.
Gittiler işte. Gelirler belki.
Bayanlar baylar, şimdi dikkat. Pertev, bu atlayış senin için.
Muhteşemdin abiciğim.
Canım benim, teşekkürler.
Arif! Neredesin lan sen? Ne bu üstündeki?
Yakışmış mı?
Saçmalama lan. Kim bu adamlar? Yürü gidiyoruz.
Arif 2 dakika bekle. Büyük bir teklif var. Besim Bey tam 500 bin lira teklif etti. Herkesin sevgilisi olacağım. Önyargılı olma.
Manyak mısın lan sen? 500 bin mi?
Evet. Değil pembe şeker. Bütün mahallenin ameliyatını yaptırabiliriz.
Oğlum delirdin mi sen? Gidip adama robotum diye söyledin değil mi?
Ben bir şey demedim. Kendi anladı.
Lan tarihle oynama dedim sana.
Arif, zengin diye kafamızda kodluyoruz. Aslında iyi insanlar.
Evet.
Merhaba, Pervin ben.
Arif, bir şey soracağım. Gözleriniz görüyor mu?
Bayağı.
Bak böyle göreni de var yani. Gidip orada illaki.
Hah, abim de geldi.
Besim Bey, Arif.
Arif Bey hoş geldiniz. Rahatınıza bakın lütfen. Arkadaşınız bizi gülmekten öldürdü. Neydi o? Ateş, su, toprak, tahta.
Ha bir de benim esprilerimi yapıyorsun öyle mi?
Götünden element uyduruyor.
Dostlarım, hepinizi yukarıya davet ediyorum. Sizlere büyük bir sürprizim var.
Ne içersiniz?
Yap bir şeyler, şaşırt beni. Bana bak, bir yere ayrılmayacaksın tamam mı? Hemen gidiyoruz buradan. Besim Bey.
Bana bak, kıskanıyor mu bu seni biraz?
Neden?
Bilmem. Demin bir tekil attım, içime bir kurt düştü.
Aile. Aşkım.
Besim Bey. Besim Bey. Besim Bey. Besim Bey.
Pertev.
Nalan.
Pertev mi? Pertev nereden çıktı lan?
Enjoy.
Enjoy. Şaşırt dedik amına koyayım, komaya sok demedik.
Siz Besim'in yeni arkadaşı olmalısınız.
Evet, merhabalar.
Merhaba.
Est-ce que je peux vous demander quelque chose?
Bien sûr, mademoiselle.
Entschuldigen, wie heißen Sie bitte?
Asla.
Genau.
Aa, Zeki Müren.
Efendim bir kişinin nerede nasıl davranacağını biliyor olması gerekir. Ne demişler? Taş yerinde ağırdır efendim. <laughs> Efendim her muhitte her espri zannımca yapılmaz. Yoksa ne muzur fıkralar, ne anekdotlar vardır efendim.
Ay anlatın Zeki Bey.
Aman efendim şimdi beylerin yanında.
Anlat ya, anlatsana. Şey vardır. Zeki Müren de bizi görecek mi?
Ne bu şimdi?
Şey ya. Şey vardı ya filmde, Yılmaz Erdoğan'ın filmi. Çok tutan espriydi. Vizontele.
Vizontele? Tuğba? Kim bu münasebetsiz Allah aşkına?
Zeki Bey bizi de yani eşkıyalar soymadı. Biz yani başka zaman diliminden geliyoruz.
Efendim inşallah başka bir zaman diliminde. İşte size bir anekdot. <laughs> Böyle fıkra gibi dolaşıyorlar ortada efendim.
Sevgili dostlarım, hoş geldiniz. Bugün Pertev oyuncaklarının ve benim en mutlu günüm. Gün boyu beraberce oynadığınız ve hoşça vakit geçirdiğiniz sevgili dostum Pertev'in sizlere bir sürprizi var. Gel bakayım yavrum. Pertev!
Nereye gidiyorsun lan?
Besim Bey çağırıyor.
Müsaade eder misin canım?
İşte firmamızın son harikası. İnsanların dostu, can arkadaşı. Ve bombayı patlatıyorum. Kendisi bir robot.
Ne Pertev'i ne robotu ya? Ne anlatıyorsun sen ya? Gelsene buraya.
İnanmadınız değil mi? İşte firmamızın son harikası. Pertev robotları. Öyle bir icat ki dünyayı değiştirecek bir hadise. İnsan zannettiniz değil mi?
İkinci nesil 16. segment geliş.
O değil, o değil tatlım.
Merhaba, arkadaş olalım mı?
Ya yok öyle bir şey ya. Robot falan yok. Ne oyuncak gibi oynuyorsun? Robot falan yok ya. Ne projesinden bahsediyorsun sen? Gelsene buraya.
Arif bir sakin olur musun?
Neyini sakin olacaksın lan?
Beyler, Arif Bey'i lütfen odama götürür müsünüz?
Gel konuşalım hadi. Tamam gel konuşalım hadi. Gel tamam tamam.
Biraz heyecanlı bir konuk. <laughs> Geç bakayım hayatım, şunlardan da birkaç tane daha.
Arkadaş olalım mı?
Dostlarım, yatırımımızla ilgili tafsilatlı bütün bilgiler bu broşürlerde var. Lütfen buyurun.
Robot muymuş efendim? Şurası olmadı mı boş bir hulya.
Ne oldu? İsmimi beğenmediniz? Pertev rahmetli babamın adı. 216 bana çok soğuk geldi kapı numarası gibi.
Bak efendi, çocuk saf diye kandırabileceğini mi zannediyorsun?
Uzatma çarıklı kurnazı. Kaç para istiyorsun? Al 5.
Lan pembe panter, bizi satın alacak parayı daha darphane basmadı. Ne anlatıyorsun sen?
Pembe panter mi? Çok iyi fikir. Esnafmışsın. 10.000 daha.
Kaç var orada, yüzlük mü onlar?
Bunlar 110, 15 tamam 50. 50, 60, 65.
65 mi? Bunun içinde ne var? 50 var.
100.000 teklif ediyorum.
100. O zaman bir dakika.
50, 100. Kardeşim 15, 100.
Abi 15 burada. 115 oluyor o zaman.
Bir dakika 100.
200.
50, 100.
Sen kaç teklif ediyorsun abi?
Kardeşim ben sana 100 teklif ediyorum.
15'i verdim, burası 215 oldu. Al bunu, al bunu.
215 fazla. Al kardeşim bırak. 15'i bırak.
Bunu 500'lüklerde 100 tane mi var?
Evet.
Tamam o zaman bu 100, bu 200, at bu 15. 15'i al.
15'i bırak. 15.
Arif.
Arif Bey'le para konusunda anlaştık. Her şey yolunda.
216. 216.
Yazıklar olsun.
Oğlum. Oğlum dur lan. Yanlış anladın lan. Manyak mısın sen? Yaşar Usta trade'ine girecektim. Bak beyim diyecektim şeyde. Yanlış anladın.
Paranın sıcak yüzü ha?
Lan ne alakası var? Hepsi eski para. Ne işime yarayacak benim? Yüzüne atacaktım lan. Filmlerde oluyor ya oğlum. Yüzüne atıyor ya. Heves ettim lan.
Olsun be Arif. Canın sağ olsun. Pembe şeker için burada olduğumu biliyorsun. Demek ki Besim Bey'in teklifini kabul ediyoruz. Para senin için okeyse.
Oğlum saçmalama lan. Çıkar çabuk şunları, gidiyoruz buradan.
Gitmiyoruz.
Bak robot canımı sıkma benim ha.
Bırak kolumu. Ha dostlar, bu güzel günü dansla kutlayalım doyasıya.
Oğlum kendine gel bak.
Ben bir robotum, bu da benim dansım.
Yeter! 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 Yeter be!
Bana bak Cilalı İbo, haddini bil. Burası ahır değil.
Ahır değilse bu kadar sığırın ne işi var burada? Zeki Müren çıktı mı ayıp olmasın çünkü. Çıktı. Şu üstündeki kıyafeti çıkar, hemen gidiyoruz buradan.
Arif Bey ne derse o. Çünkü kendisi benim babam olur. <laughs>
Oğlum senin pilin mi yerinden oynadı İbiş?
O zaman ne karışıyorsun babam değilsen?
Oğlum bak herkes içinde burada olay çıkarma.
Ay baya baya kavga ediyorlar. Ay çok şekerler ayol.
Pardon, siz de mi robotsunuz?
Evet robotum. Adım da Terminator. Demir 2,5 lira atıyorsun, eğiliyorsun, ben hallediyorum gerisini.
Uzattın ama artık be. Defol git evimden.
Kes lan! Bu çocuk sizin oyuncağınız mı? Sen de şöhret diye ne havaya giriyorsun lan? Bilmediğimiz şeyler mi bunlar? Bunun için mi geldik biz buraya?
Dokunmayın ona. Ben burada kalıyorum Arif.
Oğlum bak insan gibi konuşuyorum seninle.
İnsan gibi ha? Heh. Ben de çok isterdim insan gibi konuşabilmeyi. Ama buraya kadar. Beni hep kıskandın Arif. Ta en başından beri kıskandın. Tabii. Başrolde hep sen olacaksın. Şakalar yapacaksın. İki iki güleceğiz. Peki ya duygular? Buranın yıldızı ben olunca, iki insanın sevgisini kazanınca ayarın kaçtı. İşin gücün taşak geçmek. Git buradan Arif, kendini daha fazla rezil etmeden.
Vay koçuma be. Senin kıyafet mi konuşturuyor lan böyle? He? İki adamla burada çaça yaptın diye arkadaşına fırça mı atıyorsun? Senin kilon kaça lan?
Para işlerini sen daha iyi bilirsin Arif. Söyle de bilelim. Kaç paraya sattı beni?
Ulan sen hakikaten muhatap alınacak bir insan değilmişsin ya. He? İki kalem pille çalışan bir tavşan mısın sen? O kıza git aynen böyle söyle. Ben tavşanım de.
Cüzdan!
Bana vurdun ha? Arkadaşın Arif'e vurdun ha?
Senin ne ayrıcalığın var Arif?
Aferin. Helal sana. Şimdi insan oldun işte. Hani diyordun ya parça eksik mi diye. Sende ne bizim arkadaşlığımızı taşıyacak bir kalp ne de bu züppelerin teklifini reddedecek bir taşak varmış.
Yok ulan. Yok işte. Yok.
Hallederiz.
Helal olsun sana.
Derhal parasını ödeyin gitsin.
Şunu al ve defol git buradan. Gözüm görmesin seni.
Hayrını gör. Ama beni çok anacaksınız.
Duydun mu?
Bay bay Arif.
Açın lan.
Mukavelemin derhal yapılmasını istiyorum. Avans da yatırılsın. Kimsenin keyfimizi kaçırmasına izin vermeyelim adoslar.
Çaça diyor bir de basit.
Ha, o zaman çaça diyoruz. Çatı da çatı, çatı da çatı, çatı da çatı.